Edilmesinin de sorumlusu odur. Yetki varsa sorumluluk da olacak. Yetkiyi kim kullanıyorsa ortaya çıkan ekonomik krizin sorumluluğunu da üstlenecektir. Ülkeyi yönetmek hepimizin alın teriyle yarattığımız bu ülkenin tüm değerlerini har vurup harman savurmak değildir. Ülkeyi yönetmek, ballı ihaleler yapmak ve insanca çalışmak için, insanca yaşamak için sendikalı olmak isteyen işçinin önüne jandarmayla, polisle, copla dizilmek değildir. Ülkeyi yönetmek 3-5 müteahhite ihaleler verip yandaşlarına 3-5 maaş bağlamak demek değildir. Ülkeyi yönetmek, hakkını arayan işçinin hakkını hukukunu alabileceği sendikalı bir çalışma düzenini var edebilmektir. Ülkeyi yönetmek demek, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten işçiyi, emekçiyi, emekliyi, bu ülkenin tüm halkını ve yurttaşlarını insanca yaşatabilecek bir toplumsal düzeni kurmak demektir ülkeyi yönetmek. O gün
Sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Yani diyoruz ki bugün yaşadığımız bu tablonun, bu zamların, faturaların, enflasyonun, ekonomik krizin sorumlusu ülkeyi yönetenlerdir. Hiç kimse sorumluluktan da kaçamaz, hesap vermekten de kaçamaz. O nedenle
Devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Ama bizler buradan
devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Ama bizler buradan disk olarak, diske bağlı sendikalar olarak Türkiye'nin dört bir yanında bugün bu meydanda olan olmayan, yürekleri bizlerle birlikte olan bütün diskliler olarak, sendikalı sendikasız bütün sınıf kardeşlerimizle birlikte diyoruz ki zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan bu düzen böyle gitmez. Ve bizler bu ülkede, bu topraklarda eşitliğin, adaletin, barışın ve kardeşliğin egemen olduğu, üretenlerin yöneten olduğu bir ülkeyi, emeğin Türkiye'sini kurmak için mücadele veriyoruz. Ve bütün bu sürecin
genel direniş, genel grev, genel direniş, Genel grev, genel direniş.
Ve bütün bu süreçte özellikle 1 Ekim'den itibaren geçinmek istiyoruz diyerek alanlarda, meydanlarda ve iş yerlerinde yürüttüğümüz mücadeleyi yeni bir mücadele sürecine, yeni bir direnişe taşıyacağımızı bugün burada ifade ediyoruz. Ve insanca yaşayacağımız bir ücret, meydanlarda açığa çıkan bu iradenin bütünlüklü bir programla emeğin Türkiye'sini kurmak üzere bir mücadele sürecinde bütünleştirmek için yola çıkıyoruz. Ve bu çerçevede biz biliyoruz ki sevgili arkadaşlar, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini bizler üretiyoruz. Bu ülkenin tüm değerlerini üretmekten gelen gücümüzle bu ülkedeki bu kara kışı bahara çevirmek, ülkedeki bu olumsuz